Evet arkadaşlar, Tuzla bölgesinde bildiğiniz gibi tersanemiz var ve bu tersaneden gelen raspa tozu ve tersane boyaları hepimizin canını sıkıyor. Araçlarımızın yüzeyine ve özellikle camlarımıza geliyor. Bu camlara gelen raspa tozu zamanla sileceklerinizin bozulmasına sebebiyet veriyor. Bunları belli zamanlarda temizlettirmezseniz eğer hem boya yüzeyine hem de camlarınıza ciddi anlamda zararlar verip çizilmesine sebebiyet verebiliyor. Tabii kaportadaki çiziklerinizi pasta yöntemiyle giderebiliyoruz. Ancak camdaki çizikleri giderme şansınız pek fazla olmuyor maalesef ki. O dakikadan sonra camları değiştirmek durumunda kalabiliyorsunuz. Bunun için birçok yerde cam macunu dedikleri bir şey kullanıyorlar. Ancak macun bu raspa tozunu ve tersane boyasını içerisine hapsettiği için siz birkaç kullanımdan sonra maalesef temizleyeceğim diye camlarınızı ve kaportunuzu çizmeye başlıyorsunuz. O yüzden bunun için özel olarak getirdiğimiz kilpetlerimiz vardır. Bu kilpetlerimiz gördüğünüz şekilde bir cam sil yardımıyla arabanın camlarına sıkıyoruz. Daha sonrasında bu cam sili ovalama yöntemiyle aynı ustamızın yaptığı şekilde gördüğünüz gibi silip temizliyoruz. Zaten hışırtı seslerini duyabilirsiniz. Videoda çok fazla belli olmuyor. O hışırtı gittikten sonra el yordamıyla da baktığınızda camlarınızın ve yüzeylerinizin temiz olduğunu ve bu raspa tozunun temizlendiğini görebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit bir yöntem. Bu cam macunu gibi raspa tozlarını içerisine hapsetmiyor. Aksine pütürlü yüzeyi bu raspa tozunun dışarı atmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla aracın herhangi bir yüzeyine zarar vermiyor. Ve bir bez yardımıyla camlarını silmeniz bu kafidir. Aynı şekilde silelim camı. Evet, artık camlarımız tertemiz oldu. Sileceğinizin ömrü uzamış oldu. Aynı şekilde bu kilpetimizi boya yüzeyinde, kaporta yüzeylerinde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir zararı vesairesi yoktur. Sadece bunu kuru kullanmamanız gerekiyor. Bir cam sil, özellikle silikonlu bir cam sil kullanırsanız eğer herhangi bir zarar vermeden temizleyebilirsiniz. Aynı bu şekilde cam sili püskürtüyorsunuz. Belki sesi duyuyorsunuz, hışırtı seslerini. Zaten temizleme işlemi başladıktan sonra bu hışırtı azalıyor ve üzerindeki raspa tozlarını temizliyorsunuz. Tabii biz işletmemizde bunun daha profesyonelini kullanıyoruz. Disk şeklindedir. Polisaj makinesi yardımıyla bütün arabayı temizliyoruz. Ancak bu tüketici kullanıma uygun bir hale gelsin diye biz bunun küçüklerini de yaptırdık ve getirdik. İsteyen müşterimiz Otovaş Tuzla Facebook sayfamızdan ya da Instagram sayfamızdan ya da yerimize ziyaret ederek satın alma işlemini gerçekleştirebilirler.